Videoma hoş geldiniz. Bugün ArcGIS programı için nasıl katmanlar oluşturacağımızı teker teker anlatmaya çalışacağım. Katmanları oluşturmak için iki farklı yöntem kullanacağız. Biri ArcGIS'in üzerinde var olan katalog mu? Bir diğer kısım da ArcGIS programı yüklendiğindeki ArcCatalog programı. Öncelikle ArcCatalog programında nasıl yapacağımızı anlatacağım. ArcGIS programı bir veri tabanı üzerinde veya bir katman üzerinde çalışması gerekiyor. Bunun için öncelikle bir tane katman oluşturmamız gerekiyor. Ben bunun için C masa üstünde bir tane klasör oluşturdum. ArcGIS adında bir klasör oluşturdum. Bu klasöre şimdi veri ekleyeceğiz. Baktığımız zaman burada masaüstümüz şu anda yok. Biz bunun için ne yapıyoruz? Folder connecting, yani bağlı olan dosyaların içine bir dosya bağlayacağız. Connect to folder dediğimiz zaman bu dosyayı, yani masa üstündeki dosyamızı bağlamış olacağız. Masa üstünü direkt seçtiğim zaman klasör ismi olarak altta gördüğümüz gibi C user PC, ben bilgisayar ismini PC olarak yazmıştım. Desktop şeklinde verimizi bağlamış olacağız. Yani masa üstündeki tüm verileri tek bağlamayla görebileceğim. Tıkladığımız zaman, içini açtığımız zaman masa üstündeki bütün veriler şu anda görünüyor. Bizim kullanacağımız katman da oluşturduğum klasör içinde veriler oluşturacağız şimdi. Bunun için ArcGIS klasörüne tıkladıktan sonra Content kısmından New diyerek File Geodatabase'i oluşturalım. Öncelikle File Geodatabase oluşturduk. Bir diğer katmansa Personal Geodatabase. Bunu da oluşturalım. Bir sonrakinde ise Shapefile dosyasını ekliyoruz. Bunda da Point, Polyline, Polygon katmanları ekleyeceğiz. Koordinat sistemi olarak da WGS 84 37. Zone'u seçiyorum. Bunu seçmesek de sonradan yine bunun koordinat sistemini seçebiliyoruz. Ben şimdiden seçtim. Direkt OK dedim. Bir nokta katmanımız burada da simgesi göründüğü gibi 3 nokta şeklinde oluştu. Bu seferkinde polyline ekliyorum. Yine koordinat sistemini tanımlıyorum. Bir veri daha oluşturuyorum. Bunda da poligon oluşturacağım. Yani alan oluşturacağız. Şimdi oluşturduğumuz katmanlara bir bakalım. Personal Geodatabase olarak oluşturduğumuz dosya MDB uzantılı olarak geldi. Bu tek dosya olarak gelir. File GeoPackage olarak oluşturduğumuz GDP uzantılı olarak geldi. Bunun özelliği büyük dosyalar kullanırken lazım oluyor daha çok. İçine girdiğimiz zaman da dosya katmanları içinde veriler olarak geliyor. Bir diğer oluşturduğumuz, yani shape dosyası olarak oluşturduklarımız da burada baktığımız zaman alan oluşturmuştuk. Yani poligon katmanı. Burada 5 tane katman oluşturdu. Bu shape uzantılı yapmıştık biz bunu zaten. Biz seçerken, ArcGIS programına çekerken de zaten bu shape dosyasını seçmiş olacağız. Ama özellik olarak da tamamı bunun içinde gelmiş olması gerekiyor. Yani bir veriyi bir yerden aktarırken de bu dosyaların tamamını, yani aynı isimli dosyaların hepsini göndermeniz gerekiyor ki karşı taraftaki gönderdiğiniz kişi de açabilsin. Oluşturduğumuz yerde bir alan oluşturmuştuk, çizgi oluşturmuştuk, çizgi katmanı olarak. Bir diğerinde nokta olarak oluşturmuştuk. Şimdi bu oluşturduğumuz yerlerde, yani şu MDB'nin içinde ya da şunun içinde verileri oluşturmamıştık. Bunları da ArcGIS kısmındaki katalogdan oluşturacağız. Burada da katalog kısmını açmak için Windows'un altındaki, yani standart sekmesinin içindeki, bu standart eğer ekranınızda yoksa sağ tıklayıp aşağıya okunun üzerine geldiğimiz zaman aşağı iner. Bu standardın dikinin aktif olmasını sağlayabiliriz. Aktif değilse direkt aktif ederiz. Ondan sonra istediğimiz yere çekebiliriz. Şimdi oluşturacağımız katmanlar neredeydi? Katalog kısmındaydı. Kataloğa tıkladığımız zaman kataloğumuz önümüze geldi. Burada zaten diğer taraftan bağladığımız, yani şu katalogdan bağladığımız için masaüstünü burada da otomatik olarak masaüstü bağlı. Bu bağlı olanları kaldırmak için de buradan disconnect folder, yani bağlantısını kes dediğimiz zaman ekranımızdan, yani bağlı olan dosyaların içinden çıkmış olacak. Açtığımız zaman gördüğümüz gibi alan, çizgi, nokta katmanlarımız burada. Baktığımız zaman personel içinde herhangi bir veri yok. File'in içinde herhangi bir veri yok. Şimdi ben bu personele bir tane veri oluşturmak istiyorum bunun içine. Aynı şey yine aynı buradan dediğimiz gibi bu katalogdan da oluşturabiliyoruz. Baktığınız zaman sağ tıklayıp new dediğimiz zaman da aynı seçenekler. Yine ArcGIS katmanının içinde de sağ tıkladığımız zaman aynı seçenekler var. Burada MDB'nin içine ben bir tane Feature dataset oluşturacağım. Bunun özelliği ise bir tane klasör gibi bir dosya oluşturacak. Bunun içine de diğer alan, çizgi, nokta gibi katmanları oluşturacağız. İsim olarak çalışma ismini verdim. Buradan koordinat sistemini bir sefer seçiyorum. Ondan sonra bir daha gerek kalmıyor. Tolerans ayarlarına hiçbir değişiklik yapmaya gerek yok. Baktığımız zaman MDB'nin içinde bir tane klasör oluşturmuş olduk. Aynı klasörü hemen file'ın içine de oluşturacağım. Tekrardan aynı şeyleri yapmamak için direkt içine onu da oluşturdum. Baktığınız zaman ikisinde de aynı klasörler olmuş oldu. Oluşturduğumuz dataset'in içine şimdi de bir class oluşturalım. Feature class dediğimiz zaman öncelikle aynı altta shape dosyasına oluşturduğumuz gibi bir alan ismini verdik. Katman olarak, tip olarak poligonu seçtik. İleri dediğimiz zaman tablo kısmındaki alanların isimlerini istersek buradan ekleriz, istersek de açılan verinin içinde de bunları ekleyebiliyoruz zaten. Burada no diye bir tane alan oluşturduk. Oluşturduğumuz numara katmanını integer, yani tam sayı olarak seçebiliriz. Short da long da seçebiliriz.
Eğer virgüllü olmasını istiyorsak float ya da double seçeriz. Eğer içinde harfler oluşturacaksak A, B, C, 1 gibi text seçebiliriz. Eğer gün vesaire ise bunlardan da diğerlerini seçebiliriz. Eğer veri raster veri ise raster gibi veriler seçebiliyoruz. Bizim oluşturduğumuz no'larda sadece sayı olacak. Sayı olacağı için ben direkt short integer'ı seçtim. İleri dediğimiz zaman bize alt çizgili olarak ekleneceğini söylüyor. Eklensin. Bir sıkıntı yok. Buraya eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi hemen layer kısmına da bu katman eklenmiş oldu. Normalde ekli olmayan nasıl alıyoruz? Buradan tutup içine aktarabiliriz. Veya şuradan add'den beraber ekleyip dosyanın içinden onu seçip oradan da ekleyebiliriz. İki yöntemle de verileri buraya aktarabiliyoruz. Bir de çizgi katmanı oluşturalım. Bunu yine tip olarak ne seçiyorduk? Line seçiyorduk. İleri dedik. Bununkine de yine numara diyelim. Alt çizgi olmasın onda. Bunu da yine short integer seçelim. Bir sonrakine de nokta katmanı oluşturalım. Oluşturduğumuz tüm veriler burada. Eğer ekrandan silindi, yeniden bunları eklemek istiyoruz. Tek tek tutup atmak yerine de şöyle toptan tutup dosya şeklinde tutup attığımız zaman da bu katmanlar tamamı buraya gelmiş oluyor. Bu katmanların içine bakalım. Open Attribute Table dediğimiz zaman bunların katman şeklinde açılmış oldu burası. Baktığımız zaman biz alana ne eklemiştik? No eklemiştik. No alt çizgi yapmıştı hatta. Properties kısmından bakarsak name kısmında oluşturduğu gibi alt çizgi şeklinde geldi. Çizgi katmanına baktığımız zaman numara şeklinde buraya geldi. Şu an içine hiçbir şey eklemediğimiz için göründüğü gibi içi bomboş. Bugünkü anlatacağım konu bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini aktif ettiğiniz durumlarda eklediğim videolardan anında haberdar olacaksınız.